Efendim?
Leyla Hanım, misafiriniz var.
Ben onu göndermedim mi ya? Ee, hemen geliyorum. Geliyorum ben.
Leyla.
Senin ne işin var ya burada?
Gel bir sarılayım sana ya. Acil konuşmamız gerekiyor. İçeri geçelim de hasret giderelim ha.
Yok ya, içeriye gerek yok. Gel, hava çok güzel. Hem benim sana anlatacaklarım var. Hadi gel. Gel. Yenge nasıl? Yenge?
Yenge iyi. Sen nasılsın?
İyi ya, ben de iyi.
Yeni hedefimizi bulmuşsun Leyla. Vallahi helal olsun sana. Bu kadar iyisini sittin sene arasam ben bile bulamazdım. Ateş Arcalı. Canım damadım.
Abi sen kafayı mı yedin? Olmaz. Hayır, hayır olmaz. Unut onu, olmaz.
Niye olmazmışmış? Ha? Niye olmaz?
Olmaz. Bir kere o kendini beğenmiş biri, tamam mı? Pislik olmaz. Hayır, unut. Yok, bir daha duymayayım asla abi. Unut o iş.
Yahu biz adama gönül ver demiyoruz, tamam mı? Klasik usul işte. Gönlünü alacaksın, paraları indirgandi yapacağız. Hepsi bu. Niye yokuş yapıyorsun sen ya?
Ya benim adamın gönlünü alacak zamanım yok. Ya bir kere benim bakıcı olmadığımı biliyor. Otelden kaçtım sanıyor. Zaten sen kendine güvenli bir yer bulana kadar burada kal. Ondan sonra sen sağ ben selamet dedi. Olmaz.
Leyla istediğini desin, tamam. Sen kendini orada tutmanın bir yolunu bulursun.
Ya bulamam diyorum abi. Niye anlamıyorsun? Olmaz.
İyi, sen bilirsin. Ben de giderim seni, Meryem'i, Onur'u, Barış'ı, hatta kendimi bile ihbar ederim. Anladın mı sen? Meryem bir daha çocuğunu göremez. Barış'ın gençliği yanar, Onur'un yatalak annesi kardeşleri sahipsiz kalır.
Yapamazsın.
Yapamam tabii.
Yapamazsın.
Öyle bir yaparım ki aklın şaşar senin. Ya ben o adamı sana nasıl baktığını kendi gözlerimle gördüm. Ya uslu kız olup dediklerimi yaparsın ya da hep beraber kodesi boylarız. Vebali de senin boynuna. Anladın mı beni? Seç bakalım artık.
Söyle söyle paralar nerede? Söyle söyle paraların yerini söyle söyle. Ulan Yakup, plan tıkır tıkır işliyor. Biraz da bu hayatın tadını çıkar Yakup. Paraların yerini söyle söyle.
No shoes and I'm ready to party. I'm feeling brand new and I'm just getting started. I'm blowing kisses in the mirror 'cause my mood's in check. And I'm here to flex in my brand new kicks. I'm just melting all my stress away. I don't want this night to ever change. I'm on a mission. I'm spending my own commissions 'cause I I'm on my new shoes and I'm ready to party. I'm feeling brand new and I'm just getting started.
İlter.
I'm blowing kisses in the mirror 'cause my mood's
Tamam, tamam hemen geliyorum.
Aa, Ateş niye kaçtın?
Ee, benim çıkmam lazım. Bir, Berit kaybolmuş.
Dur bir dakika bekle.
Ya bulamazlarsa?
Allah korusun.
Burada da yok.
Durmayın, durmayın. Bütün bahçeyi arayın olduğu gibi. Ağaçların arkasına kadar, çalıların içine kadar, her yere. Durmayın, durmayın, durmayın. Durmayın burada. Odalara bakın, bir daha bakın, baştan bakın. Evet. Canım benim korktun sen, gel. Ben sana su vereyim.
Bağırın Berit diye bağırın lütfen. Ah ah. Nerede benim güzel ponçikim? Nerelerde? Ne oldu? Ne oldu? Berit, bir tanem, bebişim. Nerelerde? Ne oldu bu çocuğa? Ah! Ilgaz, bir tanem.
Ha, bu çok fazla benim için.
Ah canım, canım.
İlter, bakabildiniz mi her yere?
Her yere baktık Umut Bey.
Ay nasıl olur ya? Bak ben bu ateşten çok şüpheleniyorum. Ne yapabilir bu çocuk? Yani cami avlusuna falan koydu herhalde. Olacak şey değil ya. Yani gerçekten yani beceremeyecek bu çocuğa bakmayı, beceremeyecek. Ah, ah.
Tamam.
Aydos?
Ne oluyor? Ne yaptın çocuk?
İyi mi?
Canım kardeşim gel biz elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Hadi hadi. Bak nefes alıp verin. Bulacağız, bulacağız merak etmeyin. Derin derin nefes alın.
Ablacığım, tamam sen de bir dikkat et.
Derin derin nefes
İlter, sen bana baştan anlatır mısın? Ne oldu şimdi?
Salak mısın ya? Neredeyse anlayacaklardı. Ya ne yapayım ya? Yalan söyleyemiyorum işte. Leyla'dan dolayısıyla ateşten kurtulmamız için bunu yapmak zorundayız. Unutma. Yani doğru. Ama Berit orada korkmuyordur değil mi? Bir gidip baksak. Berit korkmaz bilmiyor musun sen?
Ah! Küçücük kız kayıp, beyefendi eğlenceden yeni geliyor. Neredesin abicim sen?
Nasıl oldu İlter?
Biz de bilemiyoruz ki Ateş Bey. Ilgaz Berit'in odasında bir ses duyuyor. Uyandı zannedip oraya gidiyor. Berit ortada yok. Biz de hemen güvenlik şefimizi devreye aldık.
Evet, çok güzel. Nasıl olduğunu öğrendin, nasıl bulacağımızı da söyleyecek misin? Ha? Abicim, bak o kıza bir şey olursa var ya seni mahvederim.
Tamam sus. Tamam mı? Zaten bir şey yapmamışsınız. Ekiplerin durumu ne?
Arıyoruz efendim.
Harika, tamam. Ee, o zaman biz de arayalım. İlter sen çocuklarla kal. Bir de bize birkaç fener ayarla.
Ben de geleceğim.
Tamam. Tamam o zaman eğer Umut tehdit savurmayı keserse ve yardım etmek isterse... siz birlikte öne bakarsınız, ben de arkaya bakarım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
İçine girdi ya sanki. Çıkmadı mı?
Ne oldu?
Berit kayıp. Biz de kamera kayıtlarını kontrol ediyoruz Leyla Hanım.
Oh, bakıcımız da teşrif ettiler.
Ya ben çok özür dilerim. Gerçekten önemli bir işim.
Şimdi sırası değil.
İşinizde ne kadar başarılısınız takdir ettim.
Ben çıkıyorum.
E, ben de geliyorum.
Hayır, gelmiyorsun. Tamam mı? Burada kalacaksın. Tamam mı?
Ama Ne yapayım?
Gelmiyorsun dedim.
Ah, söz de dinle. Hayret bir şey.
Berit.
Berit. Berit. Berit.
Berit.
Berit. Berit korkma, ben geldim abicim. Berit. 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 Berit neredesin? Berit yok.
Ah korkudan hafızasını kaybetti yavrucak. Kıyamam, kıyamam.
Yok. Yok.
Ablacığım e, gel biz bir kere daha eve arayalım, belki buluruz.
Allah Allah.
Berit! Berit! Benim şansım yok ki, şansım yok. Kapandı. Ne yapıyorsun burada?
Benim ne... Sen ne yapıyorsun burada? Hani evde kal dedim ya.
Berit'i arıyorum.
Sen gerçekten olmaman gereken yerlerde olma konusunda çok iyisin. Hani bir sorumluluğun vardı ya ve onu yerine getirmediğin için Berit kayıp ya. O yüzden eve dön.
Yani çok özür dilerim, çok haklısın.
Ha, haklı olmak istemiyorum. Tamam mı? Artık haklı olmak istemiyorum. O yüzden al şu feneri ve eve dön.
Sen neredeydin peki?
Efendim?
Neredeydin sen?
Ha, ben sana hesap mı vereceğim şu an? Ha?
Yok hayır.
Ee?
Ya ama evde durup bekleyemem Berit'i yani.
Şunu şu an konuşmayacağız. Sen şimdi eve dön, ben çocuğu bulacağım.
İyi. Gelmezsen gelme, ben kendim bulurum. Sonuçta çocuk benim sorumluluğum ya.
Baş belası. Baş belası, baş belası.
Ee, biz evi bir kere daha aradık. Berit yok.
Berit'e kim zarar verdiyse onu kendi ellerimle polise teslim edeceğim.
Ben demedim mi sana?
Kırk yılda bir doğru söyledin uşak. Evet, polisi arayacağım. En azından tutanak tutarlar.
Ben bir su alayım, hafakanlar basıyor.
Ne yani, biz kardeşimizi kaybetmekten hapse mi gireceğiz?
Saçmalama, kimse hapse falan girmeyecek. Ee, hala telefonu ka- kapatsan mı?
Asla.
Berit'i biz sakladık.
Ne?
Sen öyle deyince bakıcıdan kurtuluruz. Ateşten zarar veririz diye düşündük.
Ben değil, sen düşündün.
Çocuklar.
Ama Berit gerçekten kayboldu.
Ilgaz, beni yanlış anlamışsın. Ben böyle bir şey söylemedim size.
Uf. Ne yapacağız şimdi?
Tamam. Tek bir kelime bile etmiyoruz. Tamam mı? Konuşmuyoruz.
Ya, ya bulamazlarsa?
Sessiz ol. Bak, bunu anlatmanızın kimseye bir faydası yok. Tamam, bu konuyla sizin hiçbir ilginiz yok. Susuyoruz. Of Ilgaz. Ay.
Berit.
Berit.
Tanem.
Berit. Berit.
Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın.
Haydi sağlığınıza.
Bak, bak bizim paralar da işte böyle uçtu gitti. Ah Çiğdem ah! Çiğdem!
Ah be abi ya. Sana başka bir kız mı yok ya?
Erkek adam var mı be abi?
Hadi.
Gelmişsin buraya abi.
Gel. Buraya kafa dağıtmaya geldik. Hadi kalk. Lütfen gel, gel, gel.
Keyfim yok, keyfim.
Gel, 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 gel.
Beyler ben nasıl oynayayım şimdi?
Gel.
Duygularımla oynuyorlar.
Buraya kafa dağıtmaya geldik. Gel. Dağıt kafanı hadi, eğlenmene bak.
Dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle.
Hadi gel.
Boğazında kalsın, boğazında kalsın.
Sizde bir şey var mı? Herhangi bir gelişme? Yok, biz de hala arıyoruz. Tam bir şey olursa haber verin. Tamam.
Berit!
Bağırmana gerek yok çünkü cevap vermeyecek, çünkü konuşamıyor.
Hayır, konuşamıyor değil, konuşmuyor. Yani küçücük çocuk ne yapacak, nereye gidecek?
Ya, muhtemelen bir yere saklanmıştır.
Onu gelip bulacak kimsesi yoksa niye saklansın?
Ne? Sen nereden biliyorsun? Bu saatte kuş mu olur ya?
Tabii ya. Buldum. Ee, şöyle yapacağız. Sen şimdi güvenliği arayacaksın. Arazideki bütün o ağaçlara bakacağız. Hangisinde kuş yuvası varsa onların etrafını arayacağız. Tamam mı? Al şunu. Ben gidiyorum. Tabii ya.
Tüm ağaç... Ne kadar fazla ağaç olduğunu biliyor musun sen?
Şuraya bir ışık tutsana.
Leyla.
Buldun mu?
Gerçekten.
Berit. Berit. Gel. Gel şöyle gel bakayım gel. İyi misin? Bir şeyin yok değil mi? Çok merak ettik seni. Bir şeyin yok değil mi? Dur bakalım.
Bak, kuşların da annesi gitmiş Leyla.
Ay oğluşum, ah oğluşum, ah benim oğlum, ah ne işin var oralarda senin Allah'ım ya Rabbim ya. Ay, al şunu iç bir tanem. Ah minik kuzucuğum.
O.
Al, al.
Ya bırak hanım, bırak. Ya gören de ince hastalığa tutuldu sanacak.
Hay yalnız senin oğluşun bu biliyorsun değil mi? Senin oğluşun bu.
Ya görmüyor musun? Geceden kalmış işte. Bırak yatsın zıbarsın.
Hadi oğluşumdan incini, hadi birazcık, birazcık.
Yok. Yok, içmeyeceğim baba, öyle deme ya. Bu insanlar çok güzel insanlar. Çıkamadı aklımdan, rüyalarıma giriyorlar baba. Dün mesela kayınpederimi gördüm.
Aa, rüyana hangi baba girdi?
Yakup kayınpederime.
Buradayım ben oğlum. Dağlarda güneş var. Ah, gündüz niyetine. Ben hemen şu rüya tabirine bir bakayım ne demek istiyormuşsun. Anlat sen, ben bakayım.
Şimdi pavyona gitmişiz, karşılıklı birbirimizi görüyoruz, o da beni görüyor. Sonra oynamaya başlıyoruz. O oynuyor, ben gülüyorum, o gidiyor. Sonra ben oynamaya devam ediyorum. Bir tane pullu kız var, ona para takıyorum. Öbürüne mikrofon var, şarkı söylüyorum.
Ee, sen salak mısın evladım? Ha? Bu rüya değil ki ya, bu gerçek.
Çek. Gitti altınlar, gitti.
Aa, dur bir dakika dur. Demek ki hala İstanbul'dalar.
Ya.
Güzel, güzel. Demek ki hala yakalayabiliriz.
Diyorsun.
Sen şunu yukarı çıkart, buraları rezil edecek. Hadi ben çıkıyorum. Hadi.
Güzel benim olmayıcı. Çiğdem, seni çok seviyorum.
Çiğdem kadar başına.
Ateş Bey, belki bana düşmez ama e, sizi uyarmak benim vazifem.
Hangi konuda?
Füsun Hanım ve Umut Bey, e, korkarım onlar bu işin peşini bırakmayacaklar. Sizin bir açığınızı yakalamak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar.
Farkındayım.
Ya ben bizzat kendi kulaklarımla işittim. Füsun Hanım tutanak tutulması için polisi aradı.
Sağ ol İlter.
Oh, banyomuzu da yaptık. Mis gibi olduk. Değil mi? Berit. Bugün yaşadığın şeyler için özür dilerim. Hepsi benim yüzümden oldu. Beni affet, tamam mı? Tamam. Demek ki yavaş yavaş konuşacağız. Bana uyar. Ben seni beklerim. Hadi yatalım mı? Hı? Uyku vakti geldi. Uyandığında burada olacağım. Söz. İyi uykular.
Ne yaptın?